Çocuklar seni eve bırakacaklar. Güzelce dinlen, uyu, kendine gel.
Sen ne yapacaksın?
Benim bir işim var. Onu halletmem lazım.
Kahraman. Toprak seninle uyusun olur mu?
Merak etme. Hatta şimdi ablamı ararım. Ben gelene kadar o uyur onunla. Tabii gönül seninle uyumayı isterdi ama.
Bak sabırlı olacaksın diye bana söz verdirttin. Ama kendin olmuyorsun.
Elif, ben sana anlatana kadar bana hiçbir şey sormayacaksın. Tamam mı?
Tamam. Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Hadi gel. Hadi dikkatli gidin çocuklar. Dikkatli gidin. Dede, benim. Sana bir işim düştü.
Elif.
Ben geldim canım.
Hoş geldin. Ben de bulaşıkları yıkıyordum. Ne yaptın? Görebildin mi toprağı?
Toprağı göremedim. Uyuyordu.
Hmm. O zaman başka bir şeyler olmuş galiba. Toprak yerine kahramanı mı kokladın acaba?
Ay Müjgan yapma Allah aşkına ya.
Barıştınız değil mi? Ay ne olur barıştık de.
Sonunda her şey yoluna giriyor galiba. Kahraman artık bana inandığını söyledi. Bence o da kesin Defne ile ilgili bir şey buldu.
Ne buldu acaba?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Zaten söz verdirtti. O bana kendi gelip anlatana kadar hiçbir şey sormayacağım.
Ben sana dedim değil mi? Sakalım yok ki dinleteyim.
Artık huzurla yaşayalım ne olur. Tek istediğim huzur. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Merak etme. Her şey yoluna girecek.
Tamam söz verdim aramayacağım diye ama şimdi öleceğim meraktan. Yerimde duramıyorum. Kahraman nerede, ne yapıyor acaba? Of Allah'ım of. Müjgan aşk olsun sana ya. Müjgan kime diyorum ben? Ya yerimde duramıyorum. İçim içime sığmıyor. Sen karşımda uyukluyorsun.
Ay yorgunum Elif, içim geçmiş. Ne yapayım? Benim yerime sabah işe sen gidersin o zaman.
Ay sen Soner Bey'i aramayacak mıydın?
Tamamen çıkmış aklımdan, arayacaktım tabii. Nerede benim telefonum? Of Allah'ım of.
Ay sen de iyice Leyla oldun Elif.
Bak, bu çiçek işi hassas mevzu, tamam mı? Böyle her gün çiçek getirirsen yanarsın. Arada bir.
Ne kadar arada bir?
<laughs> Gel ben sana anlatırım.
Biliyorum çok geç oldu size söylemek için ama bu seferlik beni affetseniz ben Venedik'e gelemeyeceğim.
Elif Hanım, bu hiç iyi olmadı.
Gerçekten çok üzgünüm bakın ama ben...
Bakın Elif Hanım, siz aramayınca geleceksiniz diye düşünüp bilet organizasyonu için talimat verdim.
Bakın ben bunu bir şekilde telafi edeceğim, hiç merak etmeyin. İşleri buradan da yürütebilirim. Seyahate çıkacak durumda değilim. Ben kahramanla toprağa bırakamam, ne olur anlayın.
Elif Hanım, anladığım kadarıyla profesyonelliğe bakış açılarımız farklı. İsterseniz yarın bunu detaylı konuşalım.
Asla düşündüğünüz gibi bir şey değil.
Hayatım.
Aa, kahraman? Şirkette görüşürüz. Ben sizi arayacağım. İyi akşamlar. Hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz. Ben de Soner Bey'le konuşuyordum.
Ama başlayacağım şimdi Soner'e. Gel.
Hoş geldin. Hoş geldin. İyi ki geldin.
Oh.
Çok teşekkür ederim.
Hallettin mi işini?
Hallettim.
Ve bana anlatmayacaksın.
Sen de bana sormayacaksın.
Tamam tamam sormuyorum hiçbir şey. Söz verdirttin zaten. Sen burada benimlesin ya. Yanımdasın ya. Ben başka hiçbir şey istemem.
Gerçekten.
Hı? Hem biliyor musun? Ben senin yanımdayken bile çok özlüyorum.
Hı.
Kahraman ne yapıyorsun? Kendi içeride.
Çok teşekkür ederim. En sevdiğim çiçeği almışsın biliyor musun?
Biliyorum.
Aa, nereden biliyorsun?
Söylemiştim bir ara.
Söylemiş miydim? Hiç hatırlamıyorum. Sen bunu mu tuttun aklında? Seni çok seviyorum.
Hayırdır gençler? Ne oluyor?
Boğazıma su kaçtı.
Sen merak etme. Benim arkadaşım her heyecanlandığında boğazına bir şey kaçar.
Uğraşma benimle ya, ne olur ya.
<laughs> Ya ne uğraştın oğlum? Öldük açlıktan hadi. Al sen de bir şeyler. Hadi.
Oh.
Al. Bu tarafta.
Sizi ne zaman baş göz ediyoruz?
Benle uğraşmasan olmuyor mu kardeşim?
Aa, evlenmeyecek misin Celal abi Müjgan'la? Oyalıyor musun yoksa onu?
Sen de mi Elif?
Bak oğlum, seninle uğraşmamı istemiyorsan bir tane türkü patlat hadi.
Bak ya. Ya şimdi yeri mi türkünün?
Aa, türkü de mi söylüyorsun?
Hem de nasıl söylüyor.
Celal abinin sesi çok güzel Müjgan. Ama şimdi bir nazlandı. Senden utandı herhalde.
Hadi be oğlum, patlat bir tane.
Söylemezsen küserim.